Bu ne saçma sapan bir film böyle? Çabuk bütün kopyaları yok edin.
Tabii efendim.
3, 2, 1, kayıt. On air dedik. Başladık. On air'ımızı alalım.
On air diyoruz arkadaşlar. Merhabalar. Herkese selam.
Bu videomuzun konusu Fantastic Four First Steps.
Bir başka Superman ne ya? Süper dörtlü, süper kahraman, süper insanlar şeyini konuk alıyoruz. Batman vardı. DC'den gidiyorduk. Bu sefer bir Marvel filmiyle karşınızdayız arkadaşlar. İkimiz de filmi izledik. Ben filmi sinemaya gidip izlemedim. Sen de gidip izlemedin diye düşünüyorum. İkimiz de online platformlar üzerinden filmi tüketme şansına eriştik. O zaman şey sorayım. Ben klasik sorumuzu sorayım başlamadan önce. Fantastic Four filmini beğendin mi sevgili Barış'ım? Ben First Steps kısmını senden öğrenmiş oldum. Yani yazıyı biz ona banner'e eklemeseydik ben First Steps diye bir eklentisi olduğundan haberim de yoktu. Ama güzel bir eklentiymiş. Hani filmin sonunda doğru doğan bebeğin de hani şey gibi olmuş. Hani böyle ilk adımlar, bebek adımları gibi bir şey olmuş.
Ha.
Bilmiyorum. Evet. Ne diyorsun?
Şimdi şöyle bir uyarımızı yapalım.
İlk film şey.
Burada genellikle spoiler vermemeye çalışıyoruz ama konuşurken bir spoiler da verebiliriz. Ben senin sorunu cevaplayayım. Süper kahraman filmleri içerisinde ben beğendim filmi ya. Yani o kadar daha önce işte okudum, ettim, eleştiri videolarını falan izledim. Biraz haksız eleştirilere maruz kalmış gibi hissediyorum yani. Şu an belki linçlenebilirim de. Öyle bir topluluk varsa linçleyebilir. Ama ben genel
Yuu.
olarak Superman filminde eleştirisinde de yaptığımızda da onu söylemiştim. Süper kahraman filmleri içerisinde bu filmi beğendim. Bence biraz fazla gömülmüş, negatiflenmiş. İşte sosyal medya olsun, YouTube bazında, diğer sinema kanalları içerisinde olsun. Ben genel olarak filmi beğendiğimi söylüyorum. Sana soralım. Sen filmi beğendin mi, beğenmedin mi?
Ben süper kahraman filmleri içerisinde çok da Marvel standartları içinde böyle bir şey gibi. Marvel filmleri sanki bu beğeni ya da beğenmeme durumunun eğer böyle çok aşırı saçmalamadılarsa, Thunderbolts diye bir seri var mesela. Onun öncesinde orada oynayan karakterlerden birinin burada çok karakter var bu arada arkadaşlar. Şimdi isim isim şey yapamayacağım. Söyleyemeyeceğim size maalesef. Fakat onların o seri içerisinde, o hikaye örgüsü içerisinde bir şey var. Oynayan karakterin çekildiği bir film içerisinde çok saçma sapan bir şey yapılmışlar. Böyle efektleri falan çok fenaydı. Komik kaçacak derecede hani böyle B-movie seviyesinde bir iş çıkarmışlardı. Film öyle bir film değil. Yani bu film böyle özenilmemiş bir film değil. Kadrosuyla, şeyiyle, yarattığı dünyayla falan. Ama ben açıkçası hani biz numaralandırma falan yapmıyoruz bir film şeyler içerisinde ama ben nötrüm ya. Böyle çok da ya şu olmadı. Beklenti nedir mesela böyle bir filmden? Otur, entertain ol. Yani böyle eğlen filmde.
İşte ilgini çeksin bazı şeyler. Bir aksiyon sahnesi olsun falan, değil mi? Bunları düşündüğümde eksik kalan yanlar olduğunu düşünüyorum. Ama bir yandan da o yarattıkları şeyi de sevdim. Dünyayı da sevdim. Odaklandığı yer bence yanlıştı. Ama kişisel düşüncelerim. Yani overall bütün hepsini toparladığımda çok ortada bir yerdeyim yani. Böyle ne beğendim ne beğenmedim. Çünkü Fantastic Four deyince ilk işte böyle 3 film vardı yanlış hatırlamıyorsam 2000'lerde çıkan. Mesela o filmler daha böyle o dönemin gazıyla çekilmiş filmlerdi. Böyle hani Spider-Man'in yarattığı etkinin etrafında oluşturulmuş işlerdi baktığınız zaman. Ve Sony'nin de büyük bir şeyi vardı. Marvel işler içerisinde çok fazla şey durumu var. Bir kısmı Sony'ye ait, bir kısmı bir zamana kadar işte bu Spider-Man karakterinin oralar var yani.
Evet, o çok karışık.
Oralar o şeyler olduğu için farklı işler çıkıyor ortaya baktığınız zaman. Yani geçmişiyle
Yok, tek oynatamazsın. Şeyin içerisinde oynatabilirsin. Ekibin içerisinde oynayabilir ama tek film olamaz. Böyle bir sürü mevzuları falan var yani onların.
evet.
Hulk'ta yanlış hatırlamıyorsam Hulk'ta öyle bir problemi vardı.
Apayrı bir şey.
Tek film yapamıyordu.
Kimle problemi?
Hulk, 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 Hulk diyelim.
Ha, evet. Pardon, pardon.
Hulk'ın adamı. <laughs> Hulk'ı tek film olarak yapamıyordu ama işte ne bileyim şeyde ekip içerisinde yedirebiliyordu.
Evet.
Öyle bir gariplikleri vardı yani.
Evet. Zaten o işi artık şeyini çıkardılar. Son iki o şeyden sonra. Thanos'un geldiği iki filmden sonra artık hani herkes el ele beraber büyük bir şey, kocaman savaş sahneleri falan. Yani eğlenebileceğiniz bir ortalama üstü bir film aslında. Ailecek de izleyebileceğiniz bir film bence. Yani baktığınız zaman bu şeyleri karşılıyor. Bir fan şey değilim, fan boyu değilim şeylerin, Fantastic Four karakterlerinin. Kendine has güzel bir şeyi var aslında. Evreni var kendi içerisinde dengeleri olan. Film üzerinden konuşalım istersen birazcık da.
Evet, yani şeyde haklısın. Fanboylu yani fanboy olsam ve çok böyle incine cincine kadar bilsem büyük ihtimal beğenmezdim. Ama ne bileyim bir ortalama çok da fantastik dörtlü işte. Ben daha önce çizgi romanını okumadım. Bilmem işte eski filmleri falan vardı 2010'lu yıllarda. Onları çocukken falan izlemiştim. Çok fikir sahibi değilim. Ne bileyim taş adam var, işte elastik var, görünmez var, ateş adam var. Bir işte Gora'daki dört element gibi şey yani. Bir tek tahtası eksik. Onu da en son şeyde görüyoruz, böyle maskeyle falan görüyoruz işte. Doğada bulunan dört element yani. Öyle bir şey var.
Ya şeyde ilk filmleri izlediyseniz şeyi hatırlarsınız.
Ambiyansı vardı yani.
O şey güzeldi. Silver gümüş sörfçü mü oluyor? Silver Surfer.
Silver Surf.
Surfer mı? Silver Surfer mı?
Surfer. Valla ben de şu an İngilizce şeyle Silver something. İşte filme oturmadan önce makaleleri ve hakkında yazılanları okumadığımız için böyle bir durum oluyor. Yani filmi kimse böyle izlemiyor haliyle. Biz de bir noktada incine arkasına olsuna busuna bildiğimiz tarafları olan işler var. Böyle fantastik hikayelerin anlattığı şeylerde de bu noktadayız. Eğer buna dair de bir düğünde aldığım eleştiriye dair bir şey gelirse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani hayatımda uğraşmam gereken başka şeyler olduğu için bu değerli içerikte
Şöyle diyecekler Ahmet Nuri, şöyle Dune'u beğenmedim, Fantastic Four'u beğendin, lanet olsun diyecekler. Bak bu şu an kulaklarımda çınlıyor yani, öyle söyleyebilirim sana. Ama tabii Dune'un farklı bir mizanseni ve farklı bizim bakış açımız var. Bu filme farklı bir bakış açımız var.
Düğün gibi bir eserden bahsediyoruz. Yani şimdi ben Düğün'ü beğenmedim değil. Düğün filminin o ortaya çıkmış olan işten bahsediyoruz. Yani düğün, biz kimiz düğünü beğenmeyelim gibi bir durum var ortada. Yani orada işte şey artık aradaki emeği işte şeyi falan hani ya ortaya çıkan işten farklı olarak başka bir yerde bizim oradaki eleştirimiz gerçi. Bunu şeye gelirsek, Fantastic Dörtlü'ye gelirsek açıkçası burada o ilk filmlerde gördüğümüz düşmanlardan daha farklı işte dünyayı yiyecek, yani direkt bu arada. Dünya yemeğe gelen hani çok çocuksu bir şey hali var. Yemeğe gelen bir tane düşman var. Dünyalar yiyor kendisi. Bununla Eternal böyle galaksiler üstü bir varlık bu.
Galactus zaten adı da Galactus.
Böyle. Galactus onun. Adı da Galactus aynen. Galactus gelecek dünyayı yiyecek diye Silver Surfçü'yü, şeyciyi, <laughs> gümüş Surfçü'yü gönderiyorlar. Çok güzel, hoşuma gitti ama ilk o serilerdeki gümüş Surfçü daha bir şeydi mesela. Daha şey ne deniyor ona? Soru işaretleri bırakan daha gizemli bir yanı vardı bence. Burada ona bir hikaye yazmışlar. Bana o çok manasız geldi mesela. Ama o filmde de işe yarar bir şeye getiriyorlar.
Noktaya getiriyorlar.
Noktaya getiriyorlar. Ya filmin başlangıcında görüyoruz. Bir de şey tercihi de mesela bence artık konuşulmamız gereken bir noktaya geldiğini düşünüyorum. İki tane şey var. İki tane tercih var. <laughs> Konuşulması gereken. Birincisi Pedro Pascal. İkincisi retrofütüristik, gene karşımıza çıkan bu <laughs> retrofütüristik tarihi yeniden yazıp işte zamanında konstrüktörler bu daha ince nanoteknoloji bulunmasaydı biz televizyonları gene büyütük büyütük <laughs> tüplü televizyon ama şeye koyun. Görselliği de çok çekici buluyorlar herhalde. Şeye koyun. Binaların tepesine koyun gibi gibi şey tercihleri. Bana birazcık şey geliyor. Sanki güzel de duruyor. İşte orada yaratılmış şeyler ama
Ya farklı bir ambiyans veriyor tabii.
ama Şey gibi ya, hani komple tamamlanmış bir şey de yok ortada. Bir sistem de yok. Karşında tercihen yapılmış bir hal var. Yani o robotlar veya işte o teknolojilerin hiçbirisi öyle gözükmek zorunda değil. Yani robotlar öyle gözükebilir bak bu arada. Hani robot falan işte hayatın içerisinde kullandıkları robotlar var, teknolojiler. Adam şey ne o? Müfettiş Gadget örneğini sürekli veriyorum. <laughs>
Ya tabii şey de var filmin içerisinde. Adam komple dünyayı taşıyacak bir teknoloji falan yapıyor ama neydi o? Bir çip var ya, hatta transistör, bu oyunun Fallout'un hikayesini anlatan.
Transistör.
Onu mesela bulamıyor mesela.
Evet, evet, evet.
Yani öyle
Evet, evet, evet.
koca koca şeyler ama genel olarak
Ya da bulmak istemiyor. <laughs> Ya bu kötü gözüküyor kardeşim.
ya da bulmak istemiyor.
Ne bu incecik ekranlar falan. Bir televizyon dedim diye öyle bir şey olacak. Bir radyasyon, bir şey dalgası olacak. Bir noktada belki bu kadar üst üste retrofütüristik şeyler yapıp yapıp bir noktada bu şirketlerden birisi şey diye bir şey uydurmaya çalışacak olabilir böyle hani nasıl günümüzde kullandığımız ürünlerin bir şeyi var yani sonuç neden sonuç ilişkisine doğru ilerliyor yani. Bu petrol endüstrisi olmasa şöyle bir kaplama yapamıyorsun falan filan gibi bir durum var yani. İşte onun yerine alternatif o da kullanılsaydı o olurdu gibi bir açıklama getireceklerini düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Ne hoş bir çaba olacak. Lütfen devam et. Ben sana şey yapmayayım.
Şurada ama şöyle bir şey var. Hani diğer filmlerden bu film biraz ayrı bence retrofütüristik akım içerisinde. Mesela şimdi hafızamı yokluyorum. Ne var? Yeni Batman filmi var. Joker var. Son izlediğimiz One Battle After Another film var. Böyle zamansız gibi görünen ama işte böyle telefon telefon çıkıyor ya bir anda. Bu öyle bir şey değil ama burada hakkını vermişler biraz. O retrofütüristin hakkını vermişler.
Ya Alien, sen onu izlemedin muhtemelen. Alien'ların son serileri bir tane film çekildi. O da bu şeyle yapıldı. Alien Earth de bu şeyde yapıldı. Bununla ilgili bir nasıl diyeyim? Güçlü bir taraf var. Bunu şey yapıyor. Artık sanat, filmlerin sanatını yapan insanlarla ilgili yapılan tercihle de alakalı da olabilir. Yani bu işi yaparken ya bu bir şey gibi artık arkadaşlar. Bu bir iş yani. Bu filmlerin yapımı iş. Bu oyuncuların
Konseptler nazarında bu konsepti daha çok beğendim. Yani şöyle diğer konseptler nazarında. Mesela Doctor Strange'de falan var ya böyle glitchler, böyle şeker dükkanı gibi böyle farklı evrenler bilmem bir şeyler. Böyle RGB'ler falandan ziyade bu bana daha hoş geldi yani.
Hmm.
Benim görüntüsel olarak seyir zevkime daha uygun şey geldi. Diğeri ne bileyim böyle sanki oyun videosu izliyormuşum gibi oluyor ya bazı videolarda böyle. Hani Spider-Man'de de olursun böyle bir yerden atlıyor, o yerden böyle lavlar falan fışkırıyor.
Hmm.
Böyle glitchler falan oluyor. Onun yerine bu daha hoş geldi. Ufak ufak şeye geçebiliriz. Aslında bu filmin çok bir senaryo bazında bir şey var mı?
Çok bir senaryosal böyle atraksiyonları yok. 5 kişi bir uzaya çıkıyorlar, bir şeyler oluyor orada. Her birine özel bir güç geliyor. Kimisi böyle lastik oluyor, diğeri işte taş adam oluyor, biri ateş oluyor, birinde görünmezlik oluyor, bir de eliyle bir şey çıkartıyor böyle. Bunlar dünyaya geliyorlar. Böyle hiçbir devlet falan yok. Herkes bunlar üzerinde Amerikanvari Central içerisinde yaşayan bir hikaye yani.
Evet. Tek dünyacılar bunlar.
Evet.
<laughs> Bütün halkları barıştırıyorlar, küsleri şey gibi Kurban Bayramı sonrası bir şey gibi bir hal alıyor dünya ve şey ne o bayram sonrası küsler barışıyor, kavgalılar anlaşıyor, eski ortaklar, eski çamlar bardak olmuyor diyelim kısacası. <laughs> Böyle bir durum var. Böyle bir hale geliyorlar. Böyle bir işlevi oluyor. Dünyada hiçbir şey kalmadı. Ne oldu? Ne yapacaksın abi? Yani bir problemin olması lazım. Ya yani. Bu kadar gücü biz niye kazandık hocam? Yani şey mi? Enflasyonla mı savaşacaktık?
Kullanamayacaksak biz bunu diyor. Değil mi? Biz bunu kullanmamız lazım arkadaş yani.
<laughs> Ya da gelir adaletsizliğini mi düzeltelim? Ne yapalım? Yani ya da LCD televizyon mu çıkartalım gibi bir şeye girmiyorlar. Başımıza ne gelse, ya gelse ne gelse galaksinin diğer ucundan bir gümüş abla geliyor. Gümüş hanımefendi geliyor. Gümüş hanımefendi haber veriyor. Diyor ki Galactus diye biri var. Gelecek dünyanızı yiyecek. Ve gidiyor. İşte fötr şapkalı insanlar bir anda gökyüzünden diğer gökyüzünün gökdelenin ucuna doğru bakıyorlar. Yani bir gökyüzünden dönüp diğer tarafa doğru bakıyorlar ve şimdi siz varsınız, ne yapalım, nasıl yapalım gibi bir şeyle, temenniyle başta işte böyle bilim insanı olan esnek beyefendinin, Pedro Pascal'ın ellerine şeylerine ne o? Ansiyeteli ellerine kalıyorlar. <laughs> Halkın problemlerine de dokunmak istiyor.
Ya o da ya o da şey ya böyle bilinçli mi yapıldı yoksa onu anlayamadım mesela. Pedro Pascal mı o ezildi? Mesela zeki gibi gösteriliyor ya ama adamda zeki ilgili bir emaresini görünmüyor <laughs> yani.
Ya o şey erkek değişti ya, şey olarak erkek anlayışını sinemadaki şeyi farklı ya, onu öyle istemiyorlar çünkü diye düşünüyorum. Çünkü burada yani kadını da apayrı güçlü bir yerde falan gibi, yani son derece dengeli ilerliyor bence. Öyle bir şey, filmin öyle bir şey tarafı olduğunu savunmuyorum.
Ama şey de var, ona çok güldüm ya. Ona çok güldüm mesela. Kadına yaranamıyor yani. Yani ne yapabilirim artık? Dünyayı alıp başka bir galaksinin içine entegre edeceğim. Ama olmadı. Bir sıkıntı çıktı, olmadı. Sen çocuğumuzu yem olarak mı kullanıyorsun? Böyle çıkıyor gidiyor ya. Ya yeter be kadın. <laughs> Daha ne yapacağım artık falan. <laughs> Onu deyince o aklıma geldi. Güldüm mesela.
Ya ama ya çocuğu yem olarak kullanmak da bir ne bileyim ben o açıdan düşününce de yani bana bir saçma geldi yani. Hani kadının yaptığı üzerinden değil de adam da yani çok mantıklı şeyler yapmıyor yani şimdi. Abi çocuğu yem olarak kullanır mısın sen ya? İnsanlar bunların üzerine yiyor. Orada bir Yeşilçam melodramı yaşanıyor.
Evet evet.
<laughs> O çocuğu versenize kardeşim.
Ya şey
Bir çocuk mu koca dünya mı? Verin gitsin falan gibi bütün şey
o yani o gözle bakılırsa yani filmi böyle ateş ederek eleştirmek lazım. Şey de çok saçmaydı. Böyle gümüş silver şeye düşüyor ya. Kara deliğe düşüp çıkıyor ya mesela. <laughs> Böyle çok çok saçma noktaları falan var ama işte en başta dediğimiz gibi böyle ben şeyi beğendim filmde. Film beni izlerken sıkmadı yani, anlatabildim mi? Gördüğüm o dünyanın atmosfer içerisindeki şeyi de güzel ama hikaye olarak çok vasat, vasat değil, vasatın da altı. Senaryo olarak da çok vasatın altı. Oyunculuk yine Pedro Pascal'ın standart oyunculuğu.
Torch karakteri birazcık hani o ateş atan arkadaş. O birazcık evet.
O daha zeki de mesela.
Evet. O da onun kafası daha çok çalışıyordu, evet. Ama o biraz şey o takımın romantiği ya hani ya işte şey aşkın peşinden koşup şeyi buluyor. Dilini öğreniyor falan. <laughs> Buna bir iki dakika güleceğim ya. <laughs> Ya o kısmı çok garip geldi bana ya. Dilini öğrendim senin. Ha. Oralar bana ya bir de oyuncu garip bir şekilde Robert Downey Jr.'a benzemiyor mu?
Evet, iyi.
Ben mi?
Ben o
Yani bu konuyu niye konuşmuyoruz? Bazı şeyleri konuşmuyoruz yeterince. Yani bu adam bildiğin hani Robert Downey Jr.'ın daha böyle karamel hali yani. Böyle bir <laughs> şey hali yani. Hafiften daha böyle bir bilmiyorum.
bir 10 yıl sonra Iron Man Reverse filmi olabilir mi acaba?
Hocam 10 yıl sonra değil de yani şey olabilir. Iron Man Marvel değil de eğer Marvel şey evreninden kurtulursa paçasını böyle bir maaşını alıp 10 yıllık sözleşmeyi <laughs> bıraktıktan sonra 10 yılın sonunda Kiss Kiss Bang Bang'in yeniden çekiminde falan oynayabilir.
İlk Fantastic filminde şey çok iyiydi. Taş Adam mevzusunun o şeyi iyiydi.
Evet, doğru, o duygusal şey var. Evet, doğru diyorsun.
Dramı iyiydi onun. Bunda çok yok mesela. Bunda çok es geçmişler orayı.
Burada taş adama bir tane tıraş makinesi vermişler. Taş sakallarını kesiyor falan. O da hatta şey oluyor. Stres olunca ya da işte hani artık şöyle sakal uzatmaya <laughs> başlıyor falan. <laughs>
Galactus muhabbetine dönelim. O karakteri de bilmiyorum. Şimdi çizgi filmlerde yani çizgi romanlarda falan farklı anlatılıyor. Burada da anlatılmaya çalışılmış gibi. Şey olarak, görüntü olarak, ambiyans olarak güzel bir yansıtıyorlardı. Ha, donmamışım. Bir anda onu zannettim ha.
<laughs> Galactus, evet.
Ama işin finaline geldiği zaman falan böyle şey yani gibi de bir sahne var ya, biz bunu dövebilirmişiz falan <laughs> diyorlar ya.
Dinliyorum.
Hani Galactus'ta öyle bir ambiyans oldu yani.
<laughs>
Ulan biz bunu dövebilirmişiz yani. Herhangi bir fantastik dörtlü değil de fantastik ikili falan bu Galactus'u alt edebilirmiş yani böyle <laughs> hani bebek var. Hani bebeği böyle çekip gitmektense bebeğin yanına gideyim falan böyle.
<laughs>
Koca evreni yutabiliyorum.
Ya
Bir de şeyi fark ettim mi? Bence
düşman tercihi yanlış. Yanlış işte yani. Ya neyi fark ettim söyle.
detaylı analiz edip bakmadım ama sanki boyutlandırmada hata varmış gibi Galactus'ta.
Evet evet. Evet.
Bir yerde çok devasa, bir yerde böyle bina gibi böyle 10 metrelik, bir yerde 100 metrelik gibi.
Bu konuşuldu bu arada.
Onu tam oturtamamışlar o. Şöyle şeyler olmasın. Ya arkadaşım Parazit'i beğenmediniz, Joker'i yerden yere vurdunuz, Düğünü beğenmediniz, tuttunuz işte Barış bu filmi mi beğeniyorsunuz? Tekrar bunun altını çizelim. Süper kahraman bak yine şöyle ben yazarım buraya. Süper kahraman filmleri içerisinde bence yine eli yüzü düzgün bir film olduğuna inanıyorum. Yani şöyle seyirlik olarak sıkmadan beni izlettiği için ve farklı bir evren bana sunduğu için ben genel olarak çerezlik filmler kategorisinde beğendim. Ama şeyden bahsettiğimiz gibi işte Galactus karakterinin yaratım süreci olsun işte gibi sahnesindeki bir lan aslında biz bunu dövebilirmişiz, istesek dövüyormuşuz gibi bir şeye tutuyorlar. İşte ne bileyim çocuğu oraya bırakacağım da Galactus oraya gelecek, ben onun gözünü bantlayacağım işte lavlayacağım. Sonra çocuk oradan çıkacak, kaçıracağız. <laughs> Böyle yani şey lise senaryosu bile değil.
Hmm.
Böyle ilkokul 7. 8. sınıftaki bir çocuğun senaryosunu izliyormuşuz gibi bir şeyi var. Senaryo süreci var. Onları bir kenara bırakacak olursak bence güzel bir filmdi. Pedro Pascal'ı tekrar görmek biraz benim için negatif bir şey olsa da okey, ona da katlandım. O da her ne kadar zeki bir karakter imajı da yaratılmış gibi gösterilse de çok zekiliğini göremedik. Sürekli bir şey hesaplayıp aa ne buldun? Işınlanmayı buldum. Bak şimdi ne yapacağız abi? Dünyayı alacağız, başka bir galaksiye ışınlayacağız falan böyle. Çok inandırıcı olmayan ama izlerken çok da düşündürtmeyen bir yapımdı.
Yani bir solo film devam etmeyecektir ve şey gibi dediğin gibi Marvel filmlerindeki çoğu karakterlerin bir arada olduğu filmler içerisinde roller olacak. Yan roller olacak bunların. Böyleydi arkadaşlar. Biz böyle devam edeceğiz. Devam ediyoruz. İlgi alakanız da artıyor. Teşekkür ederiz. Bizi yani
Ama şeyleri de izlesinler ya. Yani bizim backstage videolar daha az izleniyor. Hani Amme hizmeti olarak sunuyoruz arkadaş onlara. Hani bu filmden bağımsız amme hizmeti olarak da onlar daha izleniyor.
Ya farklı konseptlerimizin de izlenmesi bizim için önemli bir şey.
Onlar da.
Orada başka şeyler, başka işlerin de ortaya çıkmasını sağlayacak motivasyonu da biz bir şekilde buradan alıyoruz. Yani zamanımızdan, hayatımızdan belli bir şeyleri artırıp buraya yoğunlaşmayı çok istiyoruz. Beğenin, paylaşın.
O zaman şöyle diyelim.
Klasik.
First Steps olarak beğenip abone olup yorum yapabilirler. Yorumlarınız bizim için önemli.
Evet, yorumlarda
Paylaşma kısmına tekrar paylaşıp paylaşmama kısmı size kalmış.
paylaşın abi, o klasik. Bende o şey var. Backstage dediği gibi Barış'ın da oralarda da eğer işin daha böyle teknik kısımlarıyla ilgili merak ediyorsanız bir uğrayın derim. Sinegetto'da bu bölümde The Fantastic Four First Steps konuğumuzdu. Sizi de Barış'la beraber anlatmaya çalıştık, konuştuk.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dileyelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Ciao. <laughs>
<laughs>